Merhaba sevgili gençler. Bugün lenf dolaşım sistemi ile devam edelim. Ee, doku sıvısı kan plazmasının kılcallardan doku hücreleri arasındaki boşluklara sızmasıyla oluşan sıvıya denir. Bütün hücreler her türlü madde alışverişini bu sıvı ile yapıyorlar. Zaten Starling hipotezinde de bunu görmüştük. Kan hücreleri ve proteinler büyük moleküllü oldukları için kılcal damar dışına çıkamaz. Ancak küçük proteinlerin bir kısmı doku sıvısına geçer ve geri dönemezler. Bu kaybı önlemek için doku sıvısına geçen fazla plazma ikinci bir taşıma sistemi olan lenf ile tekrar kan dolaşımına döner. Şimdi lenf sistemi lenf ya da akkan olarak bilinen sıvının tek yönlü, yani kalbe doğru hareketi önemli. E, lenf dolaşımında atar damar yok. Yalnızca lenf kılcal damarları ve toplar damarları vardır. Lenf kılcallarının geçirgenliği tabii kan kılcallarından daha fazla. Yani kan damarlarına göre daha ince duvarlıdır. İnsanda kan dolaşım sisteminden başka ayrı damarları olan tek sistem lenf dolaşım sistemidir diyebiliriz. Şimdi lenf sıvısının kaynağı doku sıvısı. Doku sıvısının kaynağı da kan plazmasıdır. Ee, ve bu lenf dolaşımı dediğimiz ikinci dolaşım sadece ve sadece omurgalı hayvanlarda görülür. Şimdi sistemde bulunan unsurlara bakalım. Lenf sıvısı dedik, lenf damarları dedik. Yani lenf toplar damarları ve lenf kılcal damarları. Bir de lenf düğümlerinden oluşuyor. Lenf damarlarıyla taşınan ve içinde ak yuvarlar bulunan doku sıvısına lenf diyoruz. Bu sıvıda fibrinojen yok, al yuvar yok, hemoglobin yok. Yani renksiz bir sıvı. Ee, kalp ile pompalanmadığı için hareketi tabii ki kan dolaşımına göre daha yavaş. Al yuvar bulunmadığı için renksiz dedik. Lenf sıvısı lenf kılcalları denilen bir ucu kapalı özel damarlarla alınıyor ve büyük lenf toplar damarlarına iletiliyor. Şimdi bu damarlarda da tek yönlü kalbe doğru açılan kapakçıklar var. Lenf damarlarının birbirleriyle birleştikleri şişkinliklere de lenf düğümü adını veriyoruz. Bu lenf düğümleri aynı zamanda bağışıklık elemanlarımız, biliyorsunuz mikropları süzüyor ya da bazı akyuvarları üreterek lenf yoluyla kana verebiliyor. Ee, önemli lenf düğümlerimiz mesela bademcikler var, kasıklarda var ya da koltuk altı lenf düğümlerini ya da dalağı örnek olarak verebiliriz. Lenf damarları bu damarlar içinde yaşayan parazitlerle tıkandığı zaman özellikle bacaklarda aşırı şişmeler oluyor. Buna fil hastalığı diyoruz. Fil hastalığının yanı sıra bakteriler çok olduğu zaman, yani hastalık anında lenf düğümlerinde yine şişme meydana gelebiliyor. Ee, şimdi lenf dolaşımının unsurlarından lenf toplar damarlarına yapısına bakalım.
E, yapı bakımından kan toplar damarlarına benziyor. E, burada da tek yönlü kapakçıklar var. E, ama tüm vücuttan topladığı lenfi kalbe doğru taşıyor. Tek yönlü bir taşıma. E, genel olarak lenf toma-, toplar damarlarının kalbe kan götürmesinde etkili olan faktörler kan toplar damarlarıyla aynı. Yani iskelet kaslarının kasılması, solunum sırasında göğüs kafesinde meydana gelen basınç farkı, işte arkadan gelen sıvının öndekini itmesi gibi. E, lenfin hareketi kan dolaşımına göre yavaş demiştik. E, burada kan toplar damarlarında görülen kulakçıkların emme gücü lenf toplar damarlarında yok. Bu da kalp olmamasından kaynaklı. Lenfin izlediği yola baktığımız zaman lenf iki yolla, e, kana veriliyor. Birinci yol ince bağırsaktan ve bacaklardan toplanan lenf peke sarnıcında biriktiriliyor. Göğüs kanalı ile sol kol, başın ve göğsün sol kısmından toplanan lenf sol köprücük altı toplar damarı ile kana veriliyor. İkinci yolumuz başın, göğsün sağ kısmı ve sağ koldan toplanan lenf sağ köprücük altı toplar damarı ile kana veriliyor diyebiliriz. Lenf sisteminin tabii ki görevlerini şöyle bir özetleyecek olursak, bağırsak, ince bağırsaktan emilen yağ sindirim ürünleri artı yağda eriyen vitaminler A, D, E, K vitaminlerini dolaşıma katar. Lenfosit üreterek kana verir, böylece savunma sistemimize katkı sağlar. Doku sıvısının fazlası kana taşınır, kanın sıvı miktarının yine düzenlenmesine yardımcı olunur. Bu sistemle yine kılcal damarlarıyla alınamayan doku sıvısı içindeki maddeler yeniden dolaşım sistemine dahil edilir ve ödem oluşumu engellenir. Evet, şimdi ödem ne ona söyleyelim. Lenf sisteminin çalışmasını engelleyen bozukluklar sonucu. Yani lenf sistemi gerekli emilimi yeterince yapamıyor ve hücreler arasında bulunan doku sıvısında kan plazma miktarının normalden fazla birikmesi sonucu şişkinlikler oluşuyor. Buna ödem diyoruz. Ödemin nedenlerini sıralayacak olursak, kılcal damarda kan basıncının artması, kan proteinlerinin azalması, lenf yolunun tıkanması, kılcal damar geçirgenliğinin artması, hormonal düzensizlikler, doku sıvısının ozmotik basıncının artması, böbrekler tarafından fazla su ve tuz tutulması ve yanık tamamen ödeme neden olan sebepler. Ödemi engellemek için de tabii ki kılcal damarlarda kan basıncının azalması gerekiyor. Kan proteinlerinin artması, lenf akımının artması ve doku sıvısı ozmotik basıncının azalması gerekiyor. Evet, bugün lenf dolaşım sistemini anlattık. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.